Ben de durdurma yok da yeniden başladım. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boom. Ya tek kişiyi bulmak çok zor ya. Abi ara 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 çıkmaz ortaya. Çık gel. Bekle. Arkadaşlar geldim. Oo. Tamam arkadaşlar. Bir tane daha maç atalım. Bitirelim bu videoyu. Yani şey yapalım diye istiyorum. 2500. Çok rahat. Oo, görevi de bitirirseymişiz. 30'a rahat gelirmişiz yemin ederim. Bazı 15 seviye yapabilir miyiz acaba? Bence yaparız. Ne diyelim? Bir düşmanı öldürelim arkadaşlar. Gerisi rahat zaten. O kadar görev kasmışım. Harita mı değişti lan? Anlamadım. Şimdi bunların hepsini kendileri vursun. Bize gel lan buraya bak. Nita. Bak koltuğu Nita aldı. İyi öldür ama koltuğu öldürdük. Bizim için de görevimiz bitti. Bizim için. Tamam bu da öldü. Aha. Öldün çık. Şimdi bitti. Oo. Bitti. Tamam. 2000 30 bir dakika 31. <laughs> Kulüpleri de açtık. Sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi bunları açmaya başlayalım. Bunu alalım. Brock açıldı. Güzel. Brock açıldı. Destansı. Abi direkt emzi ya.
I'm only here for the trophies.
Bakalım buradan şey bir de efsanevi çıkarabilir miyiz? Tamam. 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 Direkt açıyorum arkadaşlar. Hiç durmayacağım. Taktik bir deneyeceğim arkadaşlar. Gizemli. Ne çıkar sizce? Karakter çıkarsa abone oluyorsunuz. Kostüm ya da para çıkarsa like atın. Ne diyeyim? Bastım. Like atın. Abi niye abone gelmedi? Abi hiç efsanevi şeyim yok ya. Abi bir tane efsanevi. Arkadaşlar için star hediyesi açacağım. Arkadaşlar sizin için star hediyesi açıyorum. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Evet, destansı yazdı. Bir şey çıkmadı. Abi. Abi çıkmıyor. Tamam. Bu kadar. Sıra hediyesi bir tane daha var. Hadi hadi bunlar efsanevi yaz. Yok yazma. Tamam arkadaşlar.
For the trophies.
Ay, o elmas. Neyse. Evet arkadaşlar bu kadardı. Şey 10 seviye 15 seviye yapabilir miyiz acaba? Bir denesek mi? Yapamıyoruz. Aa, 3 elmas mı? Uf. Şunu alalım. Lan, ben buraya koymuştum bunu. Arkadaşlar bu kadar olsun videomuz. Biraz daha var. Keşke Brawl Pass açabilsek de bunların hepsi gelse. Gelemiyor arkadaşlar çünkü Brawl Pass'imiz yok. Bunları da yapsam mı diye düşünüyorum. Yapayım mı? Hadi yapayım. Hadi yapayım. Açalım bir savaş topunu. Başlayalım oyunu.
Arkadaşlar yarın yeni video gelir. Genelde büyük ihtimal Ahmet Selim var arkadaşlar. Onunla beraber. Abi bir kere bile vursaydım ya. Abi bir tane vursaydım ya. Bay bay. Uy. Niye ben? Niye ben? Niye ben? Niye ben? Niye ben? Bismillah. Selamünaleyküm. Vur lan. Aa, Dragon. Sanki de senin Beşiktaş maçı. La atlasana, internet çekmiyor arkadaşlar. <laughs> Vur beyne vur goril. Hepsine bir vuralım. Ama top oyundaymış. Uy, uçamadık. Dragon adamsın Dragon. Bunu da yapacağız. Ücretsiz. Ne var acaba? Teklifler. Evet. İşte bu. Tamam. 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 Bunu aldık. Arkadaşlar bunları da alalım da aradan çıksın. İnşallah bunlardan efsanevi yazar. Bakalım inşallah bundan efsanevi yazar. Evet arkadaşlar efsanevi yazdı. Allah'ım inşallah efsanevi çıkartırım, amin. Oy, efsanevi. Efsanevi. Allah duamı kabul etti. Allah duamı kabul etti. Ne çıkar? Bilmem. Basalım. Eş. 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 Allah'ım bir tane daha ver. Amin. Yarayamadı. İlk açtığımda efsanevi ne demek? Bir de yana sepa. Bir tane daha. Gizemli. Kaç destansı?
Hadi efsanevi. Efsanevi çıkması zor. Bitti mi? Bitti. Abi göre göre eş çıkardık. Yeah. Yeah. O sırada bazı 10 seviye yaptığımda ben. Niye?
Move those feet to the boombox beat. Time to take out the rubbish.
Bir daha.
Time to take out the rubbish.
Arkadaşlar eşle bir oynayacağım. Sadece bir maç atacağız. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Eşin de oynamasına bakacağım. Nasıl oynanıyor. Abi ilk efsanevi de efsanevi karakter verseydin daha iyi olurdu.
Time to take out the rubbish.
Aa, hiç durmadan yapıyor. Ben durarak yapıyor sanıyorum. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Cristiano koşuyor. Cristiano ölüyor. Cristiano öldü. Cristiano koşamadı. Abi eş güzel karakter.
Time to take out the rubbish.
Oha, hızlı koşuyor. Ben böyle sanmıyordum. Hızlı koşuyormuş. Gol. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi güldürebilirmişim. Güldürebilirim. Güldürebilirim. Konuşamı Türkçeyi unuttum lan. Güldürebilirmişimdir. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz ben.